Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir bölüme ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar yine Türkiye'deyim. Sinop'un Ayaz Köyü Çay Mahallesi'ndeyim dostlar. Bilenler burayı biliyor. Bilmeyenler için Karadeniz'de Sinop'un bir köyü arkadaşlar. Haziran'da normalde buradaydım. Lakin Almanya'da annem hastalandığı için bayramın birinci günü mecbur Almanya'ya geri döndüm arkadaşlar. Annem gerçekten durumu ağırdı. Geçen cumartesi günü de ruhunu teslim etti, vefat etti yani. O güzel yaşamıştı, güzel de vefat etti. Ağzı dualı birisiydi. Hani Kur'an-ı Kerim'de yazar ya, inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Her canlı bir gün ölümü tadacaktır arkadaşlar. Salı günü onu gömdük. Şimdi de ben köydeyim arkadaşlar. Tabii ki bir yerden başlamam gerekiyor. Yani hayat devam ediyor. Şimdi bugün de dedim böyle hafiften bir video çekeyim, başlayayım. Bugün günlerden cuma. İnşallah bugün çekip montajlayıp yarın yayına sunma niyetim var. Şimdi şu anda da başlangıç olarak da karşı köy arkadaşlar. Burası Ayaz Köyü merkez. Annemin köyü. Oranın videosunu yapacağım. Oraya yürüyeceğim. Şu anda balkonumdan da manzara bu arkadaşlar. Hava 30 derece. Yağmur falan yok. Yağmurlar yağdı. Yağmurlar geride kaldı. Artık da galiba kolay kolay da yağmur yağmaz. Arkadaşlar durum bu. Şimdi ben köy videolarına devam edeceğim arkadaşlar. Köyünü çektirmek isteyen varsa mutlaka yorumlara yazsın. Ama en güzeli Instagram'dan benden irtibata geçip oradan bana bir referans kişi sunması. Yani ben köye gittiğim zaman onun selamıyla oraya gitsem benim için daha güzel, daha hoş oluyor. Durum böyle arkadaşlar. Uzun lafın kısası, gezmeye başlayalım.
Şimdi geldim Ayaz Köyü'nün girişine arkadaşlar. Burası ana yol. Yani burası Türkeli'nden Ayancık'a giden yol. Maalesef şu anda başka bir yolumuz <laughs> yok. Yani Sinop'a giderken de buradan gidiyorsunuz. Burası da Ayaz Köyü'nün levhası. Şimdi buradan yürümeye başlayacağım. Yani şimdi şu anda hava 30 derece arkadaşlar. Yani böyle <laughs> sohbet edecek birisini bulabileceğiz mi onu da tam bilmiyorum. Yani millet diye bir yere gölgeye sığınmış olabilir ya deniz kenarına da gitmiş olabilir. Lakin benim için de sizin için de bir başlangıç olsun. Yani şöyle hem bir gezmiş olurum hem kafamı dağıtmış olurum. Yani şurada bir kuyu var. Yine bu köyün yolları yine iyi. Yani bu kadar selden sonra yani asfalt yine. Sağ tarafta birisinin su deposu var. Çünkü bizim köyde maalesef şebeke suyu yok yani buralarda. Herkes kendi suyunu kendisi bulup kendisi çekiyor eve. Köyler gerçekten çok ilginç. Mesela bu köy Ayazköy diye geçiyor. Lakin Ayazköy'ün bile 3-5 tane kendi içinde mahallesi var. 3 tane ev olan yere mesela aşağıda olan yere Aşağı Ayazköy demişler. İşte biraz yukarıda 2 tane ev olan yere neydi oranın? Kadıköy'ü demişler. Ondan sonra şu tarafta 3-4 tane ev var. Oraya farklı bir isim vermişler. Ama hepsi Ayaz Köyü diye geçiyor. Bu Çay Köyü, Fokollu Köyü gerçekten büyük köyler. Onlar da buraya bağlı. Burada abimizin bayağı güzel bir bahçesi var. Otları biçmiş. Otlar kurumuş.
Bak kayınçiçeğini çek. Ha bunu gitmiş Sakan'dan almış. Hoş geldin yavrum.
Yukarıda yine bir samanlık galiba. Samanlık görüyoruz. Yine tarihi bir şey ahşaptan. Burada solda yine bir ev var. Kimse yok şu anda galiba. Görünürde kimse yok.
Bir ev yine sol tarafta var. Yani evlerin arası çok açık. Yani gerçekten <laughs> çok açık. Yine çok yaygın bir Karadeniz köyü gerçekten. Böyle güzel meyveler var. Şu mesela armuta benziyor. Havada yavaş yavaş büyük ihtimalle 30 dereceyi geçti. 33-34 derece bugün hava durumu gösteriyordu zaten. Ama hava esiyor. Böyle bayağı da bir gölge var ya. Yani o sıcağı o kadar hissetmiyoruz. Kulübede de bu ineklere takılan süslerden var. <laughs> Bunlar ineklerin süsleri. Bizim evi bile geçmişim şu anda. Geldiğim yer şurası arkadaşlar. Orası bizim köy. O ev. Yani bayağı yavaş yavaş yüksek çıkmışım. Yürümeye devam. Sağ tarafta yine bir apartman var. Sol tarafta modern bir köy evi. Yani geldiğim yerde bayağı bayır gördüğünüz gibi. Şimdi köyün meydanına çıkacağım. Köy meydanı. Bu köyün bayağı büyük bir meydanı var. Bozmamışlar. Herkes şöyle sağdan soldan bir metre almamış. Karşıya da büyük bir apartman inşaatı yapılıyor. Maşallah diyeyim, ne diyeyim. Ne burada bir Alen plaka. Benim hemşerim birisi. Selamünaleyküm hemşerim.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Bofingen'de. Bofingen'de ne?
Köyümüzün kameracısı ne haber?
<laughs> Senin ne işin var bu köyde?
Abi benim bu köy, bu köy benim sayılır yarısı.
Doğru.
Yarısı benim sayılır, bak yarısını bıraktım gidiyor.
<laughs> Aferin, tamam. <laughs> Nereye git?
Oldu, sen ne yapıyorsun? Çekim mi yapıyorsun yine yazam?
Vallahi öyle bir başlayayım dedim, evet. Sen
Bak o araya millet oturuyor ha, onlara da bir...
selam verelim onlara değil mi?
Tabii onlara da selam ver.
Sohbet edecek kimseyi bulamadım ta zaten.
Oldu, yayını ne zaman yapıyorsun?
Yarın.
Bofingine yaparsın yayını.
Yarın bakarsın yarın. <laughs> Hadi Allah'a emanet ol.
Oldu hadi.
İşte burası böyle köy meydanı arkadaşlar. Bayağı büyük meydanları var böyle. Köyün sakinleri de karşıda oturuyor galiba.
Şimdi abilerle bayağı bir sohbet ettik. Aşağı yukarı bir iki saat bir mola verdim orada. Ama hava ta yine de sıcak arkadaşlar. Şimdi buradan doğru yukarı köyün en üst tepesine yürüme niyetim var. Şuradan doğru gelmiştim zaten. Şimdi buradan doğru yukarı yürüyeceğiz. Yani bu evin de güzel bir bahçesi var. Çiçeklerle donatmışlar maşallah. Kaktüs. Yani burası da gerçekten bayağı dik. Hadi yazda problem değil de kışta burası bayağı bir zor olur. Buzlanır gibi geliyor bana. Sağda yine eski bir köy evi var. Ahşap ev var. Fındıklarımız varmış. Yürümeye devam.
I thought I had it figured out. Believed in us, we were meant to be, no doubt. A teenage love, everybody else could see the way we were living in a fantasy. When I kiss her, I don't know where we going. I don't know at all. I don't know how we growing. I'll be moving on. I'll be moving on. Gotta let it go. Living on my own, making me strong. Now I wanna show I can hold my own. See how much I've grown. Better off alone, baby.
Bayağı bir yüksek çıktım ha. Bizim ev bayağı aşağıda kaldı. En son ta şu karşıdaki depiye çıkmıştım. Orada bir video çekmiştim. Yavaş yavaş yukarı çıkıyorum. Burada yine bir aile mezarlığı var. Sol tarafta. İki tane mezar da burada var. Cevdet Sönmez Malikanesiymiş burası. Güzel bir ev.
Sol tarafta yine mezarlık. Burada da bizim olmazsa olmaz Karadeniz, biz mancar diyoruz. Yani yine kızmayın da bazıları farklı diyor. Bana bir kere <laughs> demişlerdi mancar değil pancar mı? Bir şey demişlerdi. Biz kara mancar deriz. Burada yine mezarlar var. Bu tarafa yeni bir ev yapılmış. Karşı yine aile mezarlığı. Yani bu yukarıda da bayağı bir mahalle oluşmuş. Aşağıdan fazla gözükmüyor ama. Evet, şimdi burada annemin akrabalarından bir teyze vardı. Onu ziyaret ettim. Kendisi de hasta. Maalesef yatıyor. Onun da bir elini öptüm. Şimdi yukarı devam arkadaşlar. Yani buralar da bayağı yüksek yani. Bayağı da güzel ev yapmışlar buralara. Şöyle göstereyim. Vallahi sanki böyle villa tarzı gibi. Ta da gidiyor yukarı. Yürüyeceğiz. Aşağıdan sanki bir ev ta var yukarıda gibi gözüküyordu drone'la bakınca. Şimdilik bir şey yok. İnşallah <laughs> vardır. Boşuna tepeye çıkmam. Sağ tarafta incir ağacı böyle yolun kenarına dikmişler. Güzel. Benim gibi garibanlar gezerken yesin. Bir ev gözüktü sağda gibi. Abo. Şöyle göstereyim. Burası son ev galiba. Aynen son ev. Havada 35 derece buldu. Üf, bayağı yüksek çıktım. Şuraya bakar mısınız? Son evde burası. İnşallah burada kurt çakal yoktur. Vallahi güzel. Kuyusu var, kuyu suyu var. Ben de şimdi buradan geri dönüyorum. Şimdi yine köy meydanında indim arkadaşlar. Yukarıda bir saat bir aile ziyareti yaptım. Orada biraz bir oturduk, biraz bir soluklandım. Şimdi yürümeye devam ediyoruz. Bu son caddeyle yürümeye devam edelim. Sol tarafta yine ahşap ev görüyoruz. Burada bir de fırın var. Görüşürüz kardeş. Burada bir de fırın var. Tabii bu fırınlara ta kullanan var mı? Yok galiba. Ama temiz içi.
Evet. Selamünaleyküm. Bir el salla bakayım. <laughs> Yani buralarla bayağı bir mahalle olmuş gerçekten. Burada yine incir var. İncirler daha tabii olmadı. Yine bahçe, bizim kara mancarlar var. Şöyle göstereyim size. Yine bir abimizin ahşap evi. Yani buraya gerçekten güzel güzel evler yapılmış ya. Vallahi hoşuma gitti burası. Yani şu ev yeni bir ev belli. Bir ev sağ tarafta var, böyle villa apartman tipi diyelim yani. Bu ev güzel olmuş böyle, tam villa tüzü. Villaya benziyor aynı. <laughs> Güle güle oturun inşallah. Yo, ben devam yürüyeyim inşallah. Babana selam söyle, tamam.
Aleykümselam. Kolay gelsin.
Sağ ol. Vallahi böyle daldık buraya doğru ama burası da köyün sonu. Evet arkadaşlar, biz <laughs> Ayaz köyünde de Türkiye'nin öbür ucunda da alem plakalı bir abimizle yine görüştük. Bizim kasabadan dostumuz, aile dostu buraya ziyarete gelmişler. Şimdi ben yavaş yavaş geri döneyim. Ya köy tavukları da var.
Hadi bakalım. Nizamettin abinin oradayım. Ha.
Dostlar şimdilik buraya kadar. Yani fazla böyle bir iç açıcı güzel bir video olmadığı gibi geldi bana ama yani gerçekten içimden böyle fazla bir o heyecan <laughs> yok şu anda da. Lakin ilk video, inşallah bir dahaki videolar yine güzel böyle olacak. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Yine beğenirseniz tabii ki memnun olurum. Hoşça kalın.